Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir kahvaltımla açılış yapmak istedim. Bugün misafirlerim var kahvaltıya. Şunlar, bunlara özel bir şöyle bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Eşimi de e, fırına gönderdim. Peynirli yaptıracak. O da gelir birazdan inşallah. Bu şekilde kahvaltım. Bir de peynirli olur. Bir de yumurta haşlıyorum arkadaşlar. Evet. Burada da yumurtam var. Çayımı demledim. Birazdan da eşim gelir inşallah. Köy yumurtaları mis gibi olur. Ayrıca bu salatalıklar, e, biberler bahçemizin. Ama domatesler daha yetişmedi. İnşallah domateslerin yetiştiğini de görürüz. Bunlar taze taze bahçeden getirdim sabah. Mis gibi. Evet, şimdi kahvaltı hazırlığına devam edeyim arkadaşlar. Şöyle bir açılış yapmak istedim işte sizlerle. Şu tabaklarda benim bebeklerim almış. Çocuklarım. Hediye olarak bana. Ben de bugün çıkarttım bunları, misafirlere kullandım. Nasıl olmuş sizce? Onlara da buradan çok çok teşekkür ederim bir tanelerim benim. Ortadaki organik yağım, zeytinim, peynirim, Allah ne verdiyse işte. Rabbimin verdiği nimetlere binlerce şükürler olsun. Ben hazırlamaya devam edeyim arkadaşlar. Evet. Peynirlerimiz de geldi sıcacık. Fırından yeni çıkmışlar. Biz böyle fırında peynirlileri yaptırırız arkadaşlar. Böyle sıcak sıcak. Çok sıcak. Şöyle kapatayım. Soğumasın, hemen çayları doldurayım. Nasıl olmuş Hasan? Bunları size hazırlamıştım ama arkadaşlar maalesef aşağıya indiriyoruz bunları.
Dehşetül, dehşetül vahşet.
Neyse önemli değil, önemli değil. Hadi, hadi bismillah deyin. Oğlum Serkan hayat duyuyor. Ben de eve varayım da dedim.
Ama o kız bakıyor, ben telaş
Ya üzerime çok geliyorsun.
Şöyle. Tam şöyle ha.
suyun içinde kaldım da kız bakıyor ya lan.
Şöyle.
Kim?
Şu.
Bak yardım etti ya.
Hiç oralı biliyorum. Mıhlama. Mıhlama mı?
Kuymak, kuymak, kuymak ikisi de aynı.
Kuymak mı muhlama mı? Ha, ikisi de aynı mı?
Mıhlama değil. Mıhlama ne oluyor mıhlama?
Mıhlama zaten.
Uyumak, uyumak.
İki tane adı var yavrum onun.
Burak ya.
Muhlama, esas ismi muhlama.
Gene çıkarıyorum bilmiyorum ki.
Peynirlerimizi.
Esas adı kuymak.
Ama mıhlama.
Hadi gel Selda.
Aşağı indik biz.
Bak Vedat. Bunu yiyorsun ya.
Vay ne dönü, dölümüş vay.
Dur oraya boşaltırken yap.
Bunu yiyorsun ya böyle.
Öyle, işte öyle mi oldu?
Hayır.
Niye çok az patates kızartması var? Ben onu tırnağına yiyorum.
Az demeyelim lütfen. Yeterli.
Ya demeyelim, yardım edelim.
Evet, kuymağımız da hazır.
Ne alalım sen?
Gül ablanın ellerine sağlık.
Otur.
Babam yedi mi Gül abla?
Babam,
Babam seviyor mu bunu?
Sen buranın sağlıklı
babam mı? Babam,
Ben ilk defa yiyeceğim bunu
Vur ağzını sen bir tane.
babam seviyor.
arkadaşlar.
Bize tane zaman dedi.
Seviyor mu?
Severek yedi ama bahane de buldu.
Ta şeyler yeşilken onları çıkaracağım çıkarayım dedi. Devam et. Çıkarayım.
Tamam dedi, tamam. Annem.
Çıkaracağım dedi değil mi?
Onlar değil.
Hatırladın değil mi?
Gomil olanlar tutalım.
Deminkini çekecektim boşaltırken bu soğudu.
Gomillerin ağzı.
Olsun.
Onları bize mi buldu?
E sizden başka geçen yok, niye yok?
Bunun özel mi peynir oluyor?
Hı hı.
Abi çok
Neyse bak.
İstediğin yere
Orada geçti sıra.
Golfün üstünden geçer lan.
Duracak yer yok ki.
O bizim değil geçmez ya.
Yer yok mu? Aşk olsun.
Çünkü baktım.
Ben gidiyorum.
Aşk, aşk olsun.
Hı?
Arkamda Berat'cığım.
Vallahi babaanne hiçbir bilgim yok.
Şu bardakları da alayım.
Hiç kimseyle uğraşmak istemiyorum.
Çayları doldurayım ben.
Adamın canı sıkmaz.
Ne oldu?
Tamam bir daha da orasından orasından git ya Allah Allah. Hiçbir şey yapmıyor gene bize buluyor.
Bir yanlış yere mi oturdum?
Atlayabiliyor muyuz lan?
Yeter yeter. Sağ ol.